I got no rules, I count 'em. I got no rules, I count 'em.
Halit Ergenç eşitlere dönmesiyle Londra'daki hayatlarına ara veren çiftten Halit Ergenç Etiler'de uzun zaman sonra görüntülendi.
Bayağıdır sizi görmüyorum.
Evet, bayağı oldu. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, teşekkürler. Böyle bir ara verdiniz sanki buradaki İstanbul'daki hayata zaten verdiniz ya bir süre yurt dışına işte setlere bir süre.
Yo, gidiyoruz geliyoruz.
Bir süredir projelere ara veren eşler yeniden ekranlara dönme hazırlığındaydı.
Geçen sene çalıştım, bu sene de çalışacağım inşallah.
Bu sene Bergüzar Hanım sanırım.
Evet, bu sene o çalış.
Siz genelde öyle çalışıyordunuz. Ben öyle hatırlıyorum.
Evet.
Öyle söylüyordunuz. Bir dönem Bergüzar Hanım, bir dönem siz.
Evet, evde daha rahat oluyor.
2020 yılında oğlu Han, 2021 yılında kızı Leyla'yı kucağına alan Bergüzar Korel'in uzun soluklu arası 7 yılın ardından bitti. Bergüzar Korel ekranlara döndüğü yeni projesi Düğün dizisi için çok konuşulacak bir değişime imza attı. Hızlıca kilo verdi, göğüs küçültme operasyonu oldu. Bambaşka yepyeni bir Bergüzar oldu.
Şimdi gel de gör beni bambaşka biri.
Her zaman gördüğümüz koyu saçlarını radikal bir değişimle sapsarı yaptı. Baştan sona imaj yeniledi. Bergüzar Korel'in imaj tazelemesi sevenlerini ikiye ayırırken eşinden tam not aldı.
Bence güzel oldu, çok güzel, çok güzel oldu.
Yıllar sonra renk değişti.
Çok güzel oldu.
Bayağı bir fizik olarak da.
Evet, bayağı uğraştı. İyi olacak bence işi. Çok iyi olacak.
Size nasıl fark?
Korel setlere döndü dönmesine ama isyanı da veryansını da bitmedi. Yoğun iş temposundan şikayet etti. Yorgunluktan sitem etti. Yetmedi, izin gününde bile dert yandı. Bergüzar Korel'in tepki çeken, hatta zaman zaman tiye alınan sitemkar paylaşımlarına hem eşi hem meslektaşı Halit Ergenç'in yorumu merak edildi.
Bu konuyla ilgili yorum yapmasam olur mu?
Halit Ergenç'in yorumsuz kalma isteği ise ister istemez akıllara o soruyu getirdi.
Evde sıkıntı mı çıkar?
Hayır, ne alakası var? Hiç alakası yok. Sadece bu polemiğe girmek istemiyorum yani, o kadar.
Anladım. Anladım.
Yoksa hiç ne sıkıntısı çıkacak biz.
Yok ya tatlı bir yani.
<laughs> Yok, hayır.
<laughs>
Halit Ergenç eşinin aksine her mesleğin zorluklarının farkında daha uzlaşmacı bir tutum sergiledi.
Herkesin işi zor. Herkesin işi zor. Gerçekten zor. Yani hele şöyle bir dönemde hani ben bizim sektörü ayrı tutarak söylüyorum. Gerçekten zor bir dönemden geçiyoruz. Allah herkesin yardımcısı olsun. Rızkını gani gani versin herkesin.
Amin diyelim.
Kolay bir dönemden geçmiyoruz. Ne sizin, ne yani dolayısıyla ama bu da geçecek.
Hepimiz adına.
Bu da geçecek. Bir şekilde toparlayacağız yani.
Karizmatik oyuncunun yeniden seyirciyle buluşacağı yeni projesi de merakla bekleniyor.
Nasıl bir karakterle?
Bilmiyorum, şu anda kesin bir şey yok. Size bir şey söylemem.
Anladım.
Yani çekmiş olsam ancak o zaman söylerim ama şu anda çekilmiş bir şey yok.